Secdede diliyle tahmid ediyor, kaldırmış parmağını tevhid ediyor. Dudaklar kıpırdardı söyler kelam, anlayamazdım ne derdi o hümam. Kulağım ağzına koydum dinledim, söylediği sözü o an anladım. Derdi ki ya Rab yüzüm tuttum sana, ya ilahi ümmetimi ver bana. Ümmetim dedi sana o Mustafa, ver salat sen de ona bul safa. Kim olmak isterse ateşten necat, aşk ile şevk ile etsin salavat.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله.